Siz zihinsel ve duygusal derin bağlar kurmayı seven, özgürlüğünü koruyan ve kendi kararlarını almaya önem veren karakterinizle hedeflerinize odaklanarak başarılı bir hayat kurma arayışı içindesiniz. Ani ve kontrolsüz değişiklikler olduğunda öfkelenmiyor musunuz? Güveniniz sarsıldığında sinirlenmiyor musunuz? Cevabınız evetse birkaç dakika rahatlamayı çoktan hak ettiniz. Akrep burcu kadınının yapısı gereği gerginlik yaşadığı durumlara baktığımızda, yüzeysel ilişkilerden hoşlanmadığınız, duygusal derinliği olmayan ilişkilerden kaçındığınız, derin olmayan ve anlamsız sohbetlerden sıkıldığınız, duygusal manipülasyon ve oyunlardan hoşlanmadığınız, kontrolsüz güç müdahalelerinden kaçındığınız bir gerçek. Rahatlama yerine düşündürücü sohbetler ve zorlayıcı konularla ilgilenmeyi, sadakat ve güven dolu yaşamayı, hedeflerinize odaklanmayı tercih edeceksiniz. Ancak bu şekilde yaşamak uzun vadede stres ve yorgunluğa sebep olabilir. Bu nedenle zihinsel ve fiziksel olarak dinlenmek elzem olmaktadır. Şu an gerginlikleri atma, rahatlama ve iç huzura kavuşma zamanı. Sessiz ve rahat edeceğiniz bir ortamda uzanın, gözlerinizi kapatın. Kollarınız bedeninizin yanında rahat bir şekilde uzansın. Yavaşça burnunuzdan derin bir nefes alın. Karnınızın şiştiğini hissedin. Ardından yavaşça ağzınızdan nefesi verin. Şimdi hiçbir şeyi, hiç kimseyi düşünmeden sadece rahatlayın. İçinizden tekrar edin. Ben Akrep Burcu'yum. Bu benim benzersizliğimdir. Kendi doğamı ve özelliklerimi kutluyorum. Değerli olduğumu biliyorum. Aynı zamanda içsel bir dengeye ve farkındalığa sahibim. Kendimi daha iyi anlamak ve dengelemek için meditasyonu kullanıyorum.
Rahatlamak için dikkatinizi bedeninize yönlendirin. Başınıza odaklanın ve derin bir nefes alın. Başınızdaki gerginliği nefes verirken serbest bırakın. Yüzünüzdeki kasları gevşetin. Şimdi boyun ve omuz bölgelerine odaklanın. Bu bölgedeki gerginliği fark edin ve derin bir nefes alarak serbest bırakın. Omuzlarınızı yavaşça aşağı doğru sarkıtın ve rahatlayın. Kol ve ellerinize odaklanın. Parmak uçlarınızı hissedin ve bu bölgedeki her türlü gerginliği serbest bırakın. Ellerinizi hafifçe açarak gevşetin. Sırtınıza ve karnınıza odaklanın. Burnunuzdan derin bir nefes alın. Karnınızı yavaşça şişirip ağzınızdan nefesi verirken sırtınızı ve karnınızı gevşetin. Şimdi kalçalarınıza, bacaklarınıza ve ayaklarınıza odaklanın. Bu bölgelerdeki gerginliği fark edin. Burnunuzdan derin bir nefes alın ve ağzınızdan nefesi verirken kalçalarınızı, bacaklarınızı ve ayaklarınızı serbest bırakın. Tüm vücudunuzun rahatladığını ve uzandığınız yerle bir bütün olduğunuzu hissedin. İçinizden tekrar edin. Dinlenmeyi ve rahatlamayı hak ediyorum. Her nefesinizi derinlemesine hissedin ve içsel dengeye doğru ilerlediğinizi düşünün. Yavaşça burnunuzdan derin bir nefes alın. Karnınızın şiştiğini hissedin. Ardından yavaşça ağzınızdan nefesi verin.
Nefes alıp verirken bedeninizin huzurla dolduğunu, bedeninize tazelik geldiğini hayal edin. Elinizi kalbinize koyun ve içinizden tekrar edin. Elimi kalbime koyduğumda ruhum güçleniyor. Huzurluyum, pozitifim. Elinizi kalbinizin üzerinden kaldırın ve tekrar bedeninizin yanında uzansın. Stresli durumlarda nasıl davrandığınızı, duygusal zorluklar olduğunda verdiğiniz tepkileri düşünün. Duygusal bir durumla karşılaştığınızda bir patlama yaşamadan olumlu tepkiler verdiğinizi, öfkeli veya endişeli hissettiğinizde bu duyguları sağlıklı bir şekilde ifade edebildiğinizi içselleştirin. İçinizden tekrar edin. Duygusal tepkilerimi kontrol etmenin beni daha güçlü kılacağına inanıyorum. Yavaşça burnunuzdan derin bir nefes alın. Karnınızın şiştiğini hissedin. Ardından yavaşça ağzınızdan nefesi verin. Planlarınızın değişmesi gerektiğinde, değişen koşullar olduğunda tutumunuzu düşünün. Hedeflerinizde, planlarınızda revize söz konusu olduğunda değişen koşullara uyum sağladığınızı, esnek düşünerek bu değişiklikleri etkili bir şekilde yönetebildiğinizi içselleştirin. İçinizden tekrar edin. Değişen durumları sakin bir şekilde karşılamanın beni güçlendireceğine inanıyorum. Kontrollü bir şekilde değişiklikleri yöneterek iç huzuruma ve dengeyi korumama yardımcı olacağına inanıyorum. Yavaşça burnunuzdan derin bir nefes alın. Karnınızın şiştiğini hissedin. Ardından yavaşça ağzınızdan nefesi verin.
Başkalarının hissettikleri duyguları anlama ve kendi duygularınızı paylaşma konusundaki becerilerinizi düşünün. Başkalarının duygusal durumlarını anlamak için çaba harcadığınızı, stresli anlarda daha rahat bir şekilde başa çıkabildiğinizi içselleştirin. İçinizden tekrar edin. Empatik bir bakış açısıyla diğerlerinin duygularını anlamaya çalışmanın sağlıklı ilişkiler kurmamı ve daha derin bağlar kurmamı sağlayacağı inancını taşıyorum. Duygusal zekam sayesinde stresli durumlarla daha etkili bir şekilde başa çıkabilirim. Yavaşça burnunuzdan derin bir nefes alın. Karnınızın şiştiğini hissedin. Ardından yavaşça ağzınızdan nefesi verin. Geçmişteki olumsuz deneyimlerinizi düşünün. Geçmiş deneyimlerinizin gelecekteki ilişkilerinizi etkilemediğini içselleştirin. İçinizden tekrar edin. Geçmişteki olumsuz deneyimlerimin beni şu anda ve gelecekte şekillendiren bir öğreti kaynağı olduğu inancındayım. Özgürce ve hafif bir kalple ileriye bakabileceğime inanıyorum. Özgeçmişim beni güçlü kılar. Ancak eski acılarım şu anki mutluluğumu engelleyemez. Yavaşça burnunuzdan derin bir nefes alın. Karnınızın şiştiğini hissedin. Ardından yavaşça ağzınızdan nefesi verin. Kendinizi kodlamak için içinizden tekrar edin. Beklenmedik değişikliklere kolayca uyum sağlama inancını taşıyorum. Duygusal tepkilerimi kontrol etmenin beni daha güçlü kılacağına inanıyorum.
Planlarımda esnek olduğum zaman bunun hedeflerime ulaşmamı kolaylaştıracağını biliyorum. Kontrollü bir şekilde değişiklikleri yönetebileceğime inanıyorum. Empatik bir bakış açısıyla diğerlerinin duygularını anlamaya çalışmanın sağlıklı ilişkiler kurmamı ve daha derin bağlar kurmamı sağlayacağı inancını taşıyorum. Şu anı değerlendirir, öğrenirim ve özgürce ilerlerim. Günlük hayatta gergin olduğunuz zamanlarda elinizi kalbinize koyarak bu seansta yaşadığınız rahatlamayı tekrar hissedin. İstediğiniz zaman bu anı günlük hayatınıza taşıyın.